Merhaba arkadaşlar. Bu videoda anlatacağım site sahte oy pusulası hazırlamak için yapılmış, hazırlanmış bir site. Biliyorsunuz ki bu aralar Türkiye önemli bir seçim sürecinden geçiyor. Kabinlerde ise cep telefonu ile fotoğraf, video şeyler çekmek yasak. Tasarımcı arkadaşımız bu şekilde bir site tasarlamış. Bunu internette yaymış. Ben de gezerken denk geldi. Böyle bir siteyi gördüm. Belki işinize yarar. Eşinize, dostunuza bir şaka yapmak istersiniz. Veya herhangi bir şekilde bir işinizi görürsünüz diye sizinle paylaşmak istedim. Adı açıklamada paylaşırım. Siteye girdiğinizde karşınızda bu şekilde ekran karşılıyor. Oy pusulası fotoğraf yapıcı diye 14 Mayıs belirtmiş. Oy pusulanı hazırla diye. Girdiğimizde karşımıza bu ekran geliyor. Dilerseniz kağıdı, yani oy pusulasını istediğiniz yere koyabilirsiniz veya evet mührünü istediğiniz yere koyabilirsiniz veya masanın üstünü değiştirebilirsiniz. Bu şekilde, yani farklı bir sıralarda olduğunu belirtmek için zarf var. Bakıyorum. Zarf göster demiş. Evet. Altında zarf olan şekilde de yapabilirsiniz. Veya pusula türü demiş. Evet. Cumhurbaşkanı ve milletvekili pusulası da oluşturabiliyorsunuz. Şuradan Cumhurbaşkanını kapatıp milletvekili pusulası da oluşturabilirsiniz. Buradan hangi vekile verdiğinizi gösteren. Şunu kapattık. Bunu açtık. Mühür. Mühürün ise evet ve tercih demiş. Bakalım. Mühürde evet veya tercih diye de değiştirebiliyorsunuz. Gölge var mı yok mu bunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada indir dediğinizde de PDF olarak size indiriyor. Özel resim de yükleyebiliyorsunuz. Artık hani insanlar biliyorsunuz oy pusulasının üzerine sağına soluna değişik özel fotoğraflar da koyabiliyor. Buradan da onu yükleyebilirsiniz. Bu şekilde yapılmış bir internet sitesi. Yani komik mi desem veya işte nasıl diyeyim gereksiz mi desem bilemedim ama bence birçok kişinin işini görebilecek şekilde düşünülmüş ve yapılmış bir site. Umarım şaka yapmak istediğiniz insanlar için bunu kullanabilirsiniz. Fotoğraf çekeceğinize bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.